5. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 171. Metnimizin ismi Olimpiyat Oyunları. Metnimizi birlikte okuyalım. Olimpiyat oyunlarının geçmişi binlerce yıl önce eski Yunan'da yapılan festivallere dayanıyor. Bu festivallerden ilki Elis kentindeki Olimpiya bölgesinde yapılmış. Sonra da gelenek haline gelmiş. Yarışma için diğer Yunan kentlerinden Olimpiyaya çok sayıda atlet gelirmiş. Zaman geçtikçe festival sporları arasına cirit atma, uzun atlama, disk fırlatma, güreş, at yarışı, at arabası yarışları gibi yeni dallar eklenmiş. Eski Yunan'da uzun yıllar boyunca düzenlenen festivallere M.Ö. 393 yılından son verilmiş. Modern olimpiyat oyunlarının ilki 1896 yılında Yunanistan'ın başkenti Atina'da Fransız eğitimci ve tarihçi Pierre de Coubertin öncülüğünde düzenlendi. De Coubertin aynı zamanda Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ni kurdu. Olimpiyat oyunları ile ilgili çeşitli gelenekler var. Bunların belki en ilginç olanı Olimpiyat ateşi. Olimpiyat ateşi olimpiyat oyunlarının ilk gününden olimpiyat alanında yakılır ve kapanış töreninde söndürülür. Olimpiyat alanındaki ateş yakmak için Yunanistan'daki Olimpiya'dan meşaleyle getirilen ateş kullanılır. Meşalenin yolculuğu kimi durumlarda aylar sürer. Meşale yolculuğun büyük bölümünde sporcular, sanatçılar, öğrenciler gibi pek çok kişi tarafından elden ele geçirilerek taşınır. Olimpiyat oyunlarının sloganı olan Citius, Altius, Fortius Türkçe'de daha hızlı, daha yüksek, daha güçlü anlamına geliyor. Bu slogan ilk kez 1924 Paris Olimpiyat Oyunları'nda kullanılmış. Hem yaz hem de kış olimpiyatlarının hemen ardından düzenlenen bir etkinlik daha var. Paralimpik Oyunları adı verilen bu etkinlikte engelli sporcular yarışıyor. Tenis, yüzme, atletizm, bisiklet, voleybol, okçuluk, paralimpik oyunlara yer alan spor dallarından birkaçı. Sayfa 172'ye geçtik arkadaşlar. Metinde geçen bazı kelimelerin anlamları verilmiş, eşleştirelim. Disk atmada kullanılan ve erkekler için 2, kadınlar için 1 kilogram ağırlığında olan genellikle metal bir çember ile çevrelenmiş tahta disk. Çeşitli engelli gruplarından sporcuların katıldığı çok sporlu etkinlik altta arkadaşlar Paralimpik oyunları. 3. Çeşitli milletlerin arasında yapılan, milletlerin arasında çok yönlü ilişkilerle ilgili olan uluslararası. 4. Dönemi yapıldığı çevre, katılanların sayısı ve niteliği programla belirtilen ve özel önemi olan sanat gösterisi, festival ve 5.
Ucunda alev çıkarabilen yanıcı bir madde bulunan aydınlatmamıza yarayan değnek. 5 numara meşale. B bölümünde öğrendiğimiz kelimelerle birer cümle kuralım. Yazın memlekette Kiraz Festivali'ne katıldık. Sporcu topu tam 50 metre uzağa fırlattı. Olimpiyat meşalesi Tokyo'ya doğru yola çıktı. Ülkemiz uluslararası alanda temsil etmek istiyorum. Evet, burada arkadaşlar yanlışlıkla topu yazmışız. Bu diski olacak arkadaşlar. Yukarıda çünkü top kelimemiz yok. Diski tam 50 metre uzağa fırlattı. Geçelim C bölümünde metinde geçen spor terimlerini belirleyiniz. Bunları birer cümlede kullanarak defterinize yazınız. Olimpiyat oyunlarında cirit atma, uzun atlama, disk fırlatma, güreş, at arabası yarışları. Paralimpik oyunlarında ise tenis, yüzme, atletizm, bisiklet, voleybol ve okçuluk var. Sayfa 173. Okuduğunuz metinde geçen kelimelerden bazıları aşağıda verilmiştir. Bu kelimeleri alt sıradaki eş anlamlarıyla eşleştirelim. Evet, yıl kelimesinin eş anlamlısı sene, hal, durum, kent, şehir, festival, şenlik, etkinlik ve yarışma kaldı arkadaşlar. Faaliyet, faaliyet hangisi? Etkinlik, yarışma boşta kaldı. Metnimizin konusu olimpiyat oyunları. Ana fikrimiz olimpiyat oyunlarının geçmişi. Dördüncü etkinlik metinle ilgili soruları cevaplandıralım. Olimpiyat oyunlarının geçmişi nereye dayanmaktadır? Olimpiyat oyunlarının geçmişi binlerce yıl önce eski Yunan'da yapılan festivallere dayanır. Modern olimpiyat oyunları ilk kez nerede ve hangi tarihte düzenlenmiştir? Modern olimpiyat oyunlarının ilki 1896 yılında Yunanistan'ın başkenti Atina'da düzenlenmiştir. Olimpiyat ateşi nasıl taşınır? Meşale yolculuğun büyük bölümünde sporcular, sanatçılar, öğrenciler gibi pek çok kişi tarafından elden ele geçirilerek taşınır. Olimpiyat oyunlarının sloganı nedir? Olimpiyat oyunlarının sloganı Citius, Altius, Fortius'tur. Yani bu ifade Türkçe'de daha hızlı, daha yüksek, daha güçlü anlamına gelir. Paralimpik oyunlarda yer alan spor dalları nelerdir? Burada yazmayanları da ekledim ben arkadaşlar. Atletizm, okçuluk, eskrim, bisiklet, golbol, boccia, atıcılık, yüzme, tenis, masa tenisi, futbol, binicilik, yelken, judo, halter, atıcılık, voleybol. Sayfa 174, 5. etkinlik Olimpiyat oyunlarının metninin türü arkadaşlar bilgilendirici metindir. Biçim düz yazı şeklinde yazılmıştır. Mavi Eşofmanlı Adam metnimizin türü hikayedir. Yine düz yazıyla yazılmıştır. 6. etkinlik Metne ait görselleri inceleyelim. Yeterince desteklenip desteklemediğini nedenleri yazalım. Bence görseller metni yeterince desteklemektedir. Çünkü metinde olimpiyat meşalesi, paralimpik oyunlarından bahsedilmiştir. Sayfa 175 7. etkinlikte bana arkadaşlar karşılaştırma ve duygu belirten ifadelerle ilgili bilgi vermiş. Herhangi bir düşünce açıklama için iki varlık, iki kavram arasındaki benzerlik ya da karşıtlıkların belirtildiği ifadelere karşılaştırma denir. Naim Süleymanoğlu ikinci denemesinde birincisinden daha büyük bir ağırlık kaldırdı cümlesinde Naim Süleymanoğlu'nun halteri ilk ikinci kez kaldırışı birincisiyle karşılaştırarak anlam güçlendirilmiştir. Şaşırma, kaygı, korku, küçümseme, sevgi, özlem gibi duyguları anlatan ifadelere duygu belirten ifadeler denir. Bu kadar zamandır hastanedeyim, bir kere bile ziyaretime gelmedi cümlesi duygu bakımından incelendiğinde sitem anlamı taşar. Burada bana arkadaşlar B bölümünde karşılaştırma ve duygu belirten ifadelerle ilgili cümle soruyor. Kütahya Bursa'dan daha soğuk bir şehirdir. Portakal limon kadar ekşi değildir. Burada karşılaştırma yapılmış. Oh, nihayet sınavlar bitti. Rahatlama. Yeter artık, hemen ödevini bitir. Öfke. 8. etkinliğe geçelim. Metinden alınan aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Sıra arkadaşınızla işbirliği yaparak olimpiyat oyunları için iki slogan üretip yazalım. Sloganımız spor barıştır. İkinci sloganımız dünya sporda buluşsun. Burada da bana olimpiyat oyunları ilgili arkadaşlar biraz önce de okumuş olduğum bilgileri aynen burada da yazmış. Sayfa 176'ya geçelim. 9. etkinlik. Aşağıda bir haber metni var. Okuyalım birlikte. Olimpiyat sona erdi. İşte Türkiye'nin karnesi. 2020 Tokyo Olimpiyatlarında Türkiye 13 madalya kazandı. Türkiye Tokyo 2020'de ilk 14 günde okçulukta Mete Gazoz ile altın, karatede Eray Şamdan ile gümüş madalya kazandı. Tekvando'da Hakan Rençber ile Hatice Kübra İlgün, güreşte Rıza Kayaalp, Yasemin Adar ve Taha Akgül, jimnastikte ise Ferhat Arıcan, karatede Ali Sofuoğlu ve Merve Çoban bronz madalya kazandı. Oyunların 15. gününde ise iki kadın milli boksörden madalya geldi. Boksta önce 51 kiloda Buse Naz Çakıroğlu gümüş madalya kazanırken sonrasında 69 kiloda Buse Naz Sürmeli altın madalyaya ulaştı. B bölümüne bakalım. Bu haberde adı geçen altı çizili spor dallarını inceleyiniz. Bu spor dallarından daha önce duydunuz mu? Bu sporlardan hangisi ya da hangilerini yapmak isterdiniz? Siz de olimpiyatlarda ülkemizi temsil etmek ister misiniz? Evet, burada arkadaşlar okçuluk, karate, güreş, jimnastik gibi sporlar arkadaşlar sıklıkla duyduğumuz sporlardan bazılardır. 10. etkinlik, olimpiyatlarda başarılı olan sporcularımızı düşününüz. Madalya kazanma için neler yapmış, nasıl çalışmış olabilirler?
Evet, madalya kazanmak, hele de olimpiyatlar gibi en üst seviyede bir turnuvada madalya kazanmak, bir de altın madalya ise çok büyük bir başarıdır. Aynı zamanda çok zor elde edilen bir başarıdır. Madalya kazanan sporcular bunu tabii ki de yaptıkları düzenli ve zorlu antrenmanlara borçludur. Ama sadece antrenman olacak bir şey de değildir bu. Başarı kazanmak isteyen bir sporcunun en üst seviyede disiplinli olması gerekir. Düzenli antrenmanların yanında düzenli ve dengeli beslenme, düzenli bir uyku düzeni, diğer insanlarla sağlıklı ilişkiler, moral, motivasyon ve özgüven de başarı için çok önemlidir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.